Şu ana kadar yapmış olduğu faaliyetlerden bahsetmeye gerek yok. Az sonrasını
Bizler de Sayın Orhan Bey'e kısa bir öz konuşmasından dolayı teşekkür edip hemen sınavımıza gösterimize geçelim dilerseniz. Kaymak ve tüm değerli yönetim ekibimiz. Kurula da bir teşekkür alalım, bir alkış alalım onları o zaman. Sayın Valimiz, Sayın Belediye Başkanımız Volkan Bey'e büyük alkış alalım. Kendileri az sonra aramızda olacaklar. Acı bir görüntü.
Şimdi girdik oralara. Bunlar benim veya çiğ altında biliyorsunuz yapar. Kız kanı durdum millet. Tabii ki benim adım Gülizar. Evet, benim adım Gülizar, benim bir tane kızım vardı. Güya kızım vardı, kızımı daha kaçırdı. Oradaki millet de inandı, tamam mı? Ya bizim millet zeki olmadı gibi biraz kok kafalı. İşte Trabzon'un muhabbeti. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Şimdi gözüm durun. Ha bu ne mi? Çok güzel. Şimdi Gülizar oluyorum. Sıra aile dostumuz girdi. Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik, kahvemizi içtik, üstüne de güzel giyindik. Ama sonra ne yaptın? Kızını daha kaçırdın. Kızım elinde kalmadı, benim kızımın namusunu görmesin. Ay! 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 Yok yok, alacak alacak. Ha. Ondan sonra teşekkür ederim. Bir millet burada var ya, ne yapabilirim? Bir de gittim bir iş. Bir de bir program sunucusu vardı, bir şey aldı. Pınar aldı, he. Yani Pınar Altı'da niye eksiğim var? Fazlalığım bile var. E tamam, göğüslerim yok ama 2 lira yakışıklı portakalı koydum oraya. Ondan sonra biraz da çok var. Ne oldu sana Pınar Altı? Yani, evet. Şimdi ben size bir sürü yapar, bir Pınar Altı gibi yapabilirim ben. Gözlerim de çok çeşit. Benim gözlerim abi şu gibi, eşek gözü gibi daha güzel. Yani görüş açım 50 kilometre gibi geliyor, bunlar hiçbir şey göremiyor. Bakın şimdi Pınar Altı yaparım size. Ne yapıyorsun lan? Geliyor. Elinde de mikrofon var. Çok havalı.
Sevgili konuklar, sizler stüdyomuza ekranlar başındaki seyirciler, sizler de ekranlar başındaki hoş geldiniz. Yani yapamadığımı yaptım. Bir de Tony diye sevgilisi var. Bizim mahallede bir köpeği vardı. Böyle ben onu ha böyle sana bir böyle ne var gider. Ha böyle ha böyle. İkisi ayrı böyle. Ya anladın. Bunlar ondan sonra şey yapıyor. Çakmıyor.
Bayanlar baylar, Merkez Kaymaklı Mahallemizin çok değerli oturanları, öncelikle bu akşam sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyduğumu bir kez daha söylemek istiyorum. Her zaman söylüyorum. Niye söylüyorum? Çünkü Kaymaklı Mahallemiz gerçekten 39 mahallemiz içerisinde farklı bir özelliği. O da şu, 2 yıldır beraber sizlerle beraber her zaman bu tip sosyal, kültürel faaliyetlerde öndesiniz, sıklıkla bu faaliyetleri yapıyorsunuz ve gerçekten değerli dernek başkanımız Orhan Bey ve arkadaşları sizleri bir araya getirmekte hem kültürel olsun, hem sosyal yönden olsun, hem de Merkez Kaymaklı Mahallesi'nin tanıtım yönünde olsun büyük çalışma yapıyorsunuz ve buna da çok değerli muhtarımız da büyük destek veriyor. Tabii ki biz de böylesine güzel insanların bir arada olduğu bugünlerde sizlerle beraber olmak için işlerimizi planlıyoruz ve sizlerle beraber oluyoruz. Ve gerçekten sizlerle beraber olduğumuz için mutluluk duyuyorum. İşte dayanışma budur, birlik beraberlik budur, hoşgörü budur. Günün her saatinde yoruluyoruz. Birbirimizle haberlerimiz olmuyor. Herkes kimi ev işinde, kimi çalışma hayatında. Ama bu tip gecelerde bir araya gelip hem birbirimizi daha iyi anlayıp, birbirimizin arasında paylaşım yapmak ve ne yapabiliriz noktasında konuşmak da aynı zamanda bu kültürümüzün bir parçası. Bu nedenle ben sözü çok uzatmak istemiyorum. Çünkü bu akşam söz duracak, sanat konuşacak. Güzel kardeşim bana aday olacak ama şunu söylüyorum, şunu söylüyorum. Her şey olabilirsiniz. Ulu Önder Atatürk'ümüzün her şey olabilirsiniz. Cumhurbaşkanı olursunuz, belediye başkanı olabilirsiniz, vali olabilirsiniz, bakan olabilirsiniz, başbakan olabilirsiniz ama sanatçı olamazsınız. Ben ona rakip değilim. O sanatçıdır, sanatçılar devam edecek. Onu da kutluyorum. Ve bu geceye emek veren, bu geceye emek veren, katkı sağlayan belediye başkanımızı, muhtarımızı, yönetim üyeleri, sizleri kutluyorum. Katkı sağlayan bütün sanatçılara teşekkür ediyorum. Bu tip günlerde
Emeği vardır. Bunun için bu anlamlı gecede plaketimizi ona veriyoruz. Çok teşekkür ediyorum başkanım.
değerli arkadaşım Orhan Bal ve yönetim kurulu sizler adına bu şekilde bana takdim etti. Ben sizler adına alıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ve her zaman sizlere layık olmak için, sizlere layık olmak için, sizlere katkı sağlamak için çalışacağıma bir kez daha buradan söz veriyorum. Hepinize iyi akşamlar. Teşekkürler.
Sağ olun.
Hiçbir konuşma yapmaya gerek duymadılar.
Yine çaresiz gurbetin yollarında, ne resmi istedim, ne selam gönder. Yine çaresiz gurbetin yollarında, ne selam gönder.
Teşekkür ederim.
Birlik olun.